Sırada Yılın Lezzet Markası ödülü var. 2011 yılından bugüne 27 ilde 75 şube ile hizmet veren, kuruldukları günden beri katkısız ve doğal ürünlerden taviz vermeksizin kalite, servis ve temizlik standartlarını üst seviyede son tüketiciye taşıyan Soslu Döner'de halkımızın birinci tercihi Hot Döner Yılın Lezzet Ödülü'nün sahibi oluyor. Ödülünü almak üzere Hot Döner CEO'su Sayın Ercan Yılmaz sahneye davet ediyorum. Kadir abicim, ödülü sen verecekmişsin.
Efendim yemeli içmeli tıkınmalı şeyler olduğu zaman gel abi, o şeref bize ait abicim.
Öyle dediler.
Sizinle şahsi dostluğumu ilerletmek isterim. Ödülle başlayalım, sonra ilerleriz abi. Ben numaramı veririm kuliste.
Ödülü alabilirim.
Hakikaten benim için gecenin en anlamlı ödüllerinden. Döner için adam vuruyoruz abi. Çok özür dilerim. Veriniz. Veriniz. Lütfen başarılarınız daim olsun efendim. Döner çok anlamlı bir şey. Ona iyi bakın. Selamlarımı söyleyin.
Evet.
Alkışlar efendim.
Yılın lezzet markası Hot Döner oluyor.
Şöyle, evet.
Tebrik ediyorum.
Abi genellikle biz efendim konuklarımıza mümkün olduğunca kısa diyoruz ama 2 saat bir konuşur musunuz abi lütfen? Buyurun.
Vallahi konuşabilirim diye düşünüyorum sayenizde.
Ama yine de kısa olursa.
Peki çok kısa konuşayım. İsmim Ercan Yılmaz, Hot Döner Genel Müdürüyüm. Açıkçası bu ödülü bize layık gören herkese hem şahsım hem ekibim hem de yatırımcılarım adına çok teşekkür ediyorum. Biz kendimize özel reçetemizle bir döner markasıyız ve dünya çapında ünlenmek adına büyük bir gayrette çalışıyoruz. İnşallah Türkiye'den sonra dünyada da adımızı duyuracağız. Tabii bu yolda bize destek olan hem maddi hem manevi desteklerini esirgemeyen Oksijen Et'in sahipleri ve yatırımcımız Sayın Esin Yüksek Özcan hanımefendi ve onun değerli eşi Sayın Ahmet Taceddin Yüksek Özcan beyefendiye minnettarım. Açıkçası başarı bir varış noktası değil, bir yolculuktur vizyonuyla biz yola çıktık. Tabii bu yolda bir takım engellerle, zorluklarla karşılaştık. Fakat bu zorluklar bizim için engel değil, umutsuzluk değil, tam aksine yolumuzu aydınlatan meşaleler oldu. Ben saygı ve sevgilerimi sunuyorum herkese. Çok teşekkür ediyorum bu ödülü bize verdiğiniz için.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.